Merhabalar efendim, ben Hasan Ünal. Artık kendime ait olan bu YouTube kanalında sizlerle sık sık birlikte olacağız. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Bugünkü ilk yayınımızda hafta sonunda meydana gelen çok önemli bir olay üzerinden genel bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. O da şu: hafta sonu malumunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giderek 37. Kuruluş yıl dönümü törenlerine katıldı ve orada yakın zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçilmiş olan Ersin Tatar'la, Sayın Ersin Tatar'la birlikte önemli mesajlar verdiler. Bu mesajlar ne anlama geliyor? Bundan sonra Türkiye ne yapmalı, nasıl yapmalı? Bu konuları bugünkü videoda değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak şuradan başlayalım. Verilen mesajlarda gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan gerekse Sayın Ersin Tatar artık iki devletli çözüm ısrarını vurguladılar. Bundan sonra federasyon görüşülmeyeceğini açıkladılar. Bu arada Kapalı Maraş'ın açılacağını, Kapalı Maraş'la ilgili olarak da yapılacakları ya da yapılacaklara dair bir takım ipuçları verdiler. Onlarla ilgili de düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Birincisi, bence Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ortak bir politikayla artık bir çözüm için ancak ve ancak iki devletli modeli önermeleri fevkalade yerinde. Çünkü iki devletli çözümden başka bir alternatif kalmamış durumda. Aslında bana sorarsanız ta 1974'ten itibaren iki devletin oluşmasından ve sınırlarının belirlenmesinden sonra yapılacak şey de belki buydu. Fakat o yıllarda özellikle 3. Dünya ülkelerinin toprak bütünlüğü konusuna verdikleri aşırı önem, iki kutuplu dünyanın kendine has dengeleri, böyle otomatikman ikiye ayrılmış bir toplumun ve iki ayrı devlet yapısına bürünmüş bir Kıbrıs adasının hemen iki devletli çözüme yönelmesini engelledi. Önce Türk tarafı 1975 yılında Kuzey Kıbrıs Türk yönetimini ilan etti. Ancak Rumlarla yapılan müzakerelerden fazla sonuç alınamaması ve belki zamanla sonuç almaya katkıda bulunur diyerek ve bir federasyon, dinamik bir federasyonun altyapısını hazırlamak niyetiyle 1983 yılında 15 Kasım günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanında efsane lider, kurucu Cumhurbaşkanı Sayın Allah rahmet eylesin Denktaş yapmıştı. Şimdi olayları şöyle kısaca ele alırsak, bugün itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti var olmakla birlikte bu devletin sürekli olarak federasyon müzakerelerine girişmiş olması aslında devletin belki de tanınması ya da tanıtılması yönündeki engellerden birisini oluşturuyordu. Bunu da belki şöyle izah etmek mümkün. Aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye samimi bir şekilde iki toplumlu, iki kesimli ve siyasi eşitliğe dayalı bir federasyonu hakikaten istemişlerdi. Bugüne kadar bu konuyla ilgili olarak da 3 temel paket tartışıldı.
Birincisi 84-86 yılları arasında zamanki Genel Sekreter De Cuellar'ın adıyla anılan De Cuellar paketi. Yine daha sonra De Cuellar'dan sonra Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olan Butros Butros Gali, ki kendisi eskiden eski Mısır Dışişleri Bakanı'ydı. Onun adıyla anılan Fikirler Dizisi diye bilinen paket ve nihayet birçoğumuzun belki hala hatırladığı 2002 ile 2004 yılları arasında tartışılan, müzakere edilen, aslında biraz da alelacele en son şekli verilen ve sonuçta adada iki toplumun ayrı ayrı referandumuna sunulan Annan paketiydi. Ama bu arada bu paketlere ilaveten arada bu paketlerin her birinin Rum tarafınca reddedilmesinin ardından müzakere edilen ilave konular da oldu. Şimdi bunların hepsini alt alta aldığımızda 1974'te gelinceye kadar yapılan müzakereler, varılan uzlaşmalar, uzlaşmaların ortadan kaldırılması vesaire bizi şöyle bir sonuca götürüyor. 1960'larda, 70'lerde ve 80'lerde değişik katalizörler kullanılarak federasyon oluşturma, yetki paylaşımı esaslı bir Kıbrıs çözümü üzerinde pek çok görüşme yapıldı. Buna 1990'larda, özellikle 2000'li yıllarda da Avrupa Birliği üyeliği çerçevesinde bir çözüm modeli ilave edildi. Yani amiyane tabirle söylemek gerekirse Kıbrıs konusunda müzakere edilmeyen konu kalmadı ve diplomatlar açısından da şapkadan çıkarılmayan tavşan kalmadı. Bütün yetenekler sergilendi, müzakere edildi fakat bir federasyona ulaşılamıyor. Şimdi bu federasyona ulaşılamamasının en önemli sebebi de Kıbrıs Rum tarafının şu anda elinde bulundurduğu, bir manada da gasp etmiş olduğu Kıbrıs Cumhuriyeti, ki şu andaki içeriği itibariyle tamamen bir Rum milli devletidir. Yani Türklerle herhangi bir yetki paylaşımı söz konusu değil. Çünkü Türkler kuzeyde kendi devletlerinin sahipleridir. Bu Rum milli devletinin egemenliğini kuzeye genişletmek istemektedir. Yetki paylaşımı konusunda çok hassas, çok dikkatlidir. Türklerle çok fazla kapsamlı bir yetki paylaşımı istememektedir ve federasyonu gerçek manada düşünmemekte, adı federasyon olsa bile bir çözümün aslında temel itibariyle yetki paylaşımı ve dinamik, kurucu milletler esaslı bir federasyon olmasından ziyade kendi milli devletinin üniter yapısının kuzeye doğru genişlemesinin içine bir azınlığı katma şeklinde düşünüyor. Bu da kendi milli çıkarları açısından mantıklı olabilir. Milli idealleri açısından yine gayet anlaşılır da olabilir. Ancak böyle bir şeyi Türk tarafının kabul etmesi mümkün değil. Neden? Çünkü Türk tarafı şöyle bir federasyon istiyor ve bunda da çok haklı.
<clears throat> Yıllarca rahmetli Denktaş'ın sürdürdüğü ve sonradan Denktaş'tan sonra başka Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti liderleri tarafından da devam ettirilen müzakerelerin özü şu oldu. Türk tarafı hep dedi ki kardeşim biz bir arada yaşayamayız. İki toplum olarak ayrı ayrı kendi bölgelerimizde yaşamalıyız. Ve bölgelerimiz belli olmalı. Yani iki ayrı devlet. Kurucu devlet denilebilir bunlara. İki, biz iki ayrı toplum olarak yaşamalıyız. Ayrı bölgelerimizde iki ayrı toplum. Yani bu ne demek? 1974'ten önce olduğu gibi aynı köylerde, aynı mahallelerde, aynı binaların yan taraflarında, Kıbrıs'ta çok katlı bina azdır ama yan yana evlerde vesaire bu iş yürümez. Çünkü biz bunu tecrübe ettik 1950'lerden 74'e kadar ve her defasında bu çatışmalara davetiye çıkardı ve başlayan çatışmalarında derinleşerek Rumlar lehinde genişlemesine katkıda bulundu. Dolayısıyla biz bunu kabul etmeyiz yaşadığımız tecrübelerden itibaren. Yani herkes kendi tarafında ve kendi toplumu olarak ayrı ayrı yaşamayı öğrenmeli dedi Türk tarafı. Bu gayet mantıklı. Bir başka söylediği şey de Türk tarafının şu, diyor ki egemen eşitlik temelinde olmalı. Yani siz çoğunluksunuz ve bir manada devletin sahibisiniz. Biz de azınlığız, o devletin içine eklemlenmiş bir grubuz. Ama bir takım da haklarımız var bu arada. Bunu kabul edemeyiz. İki ayrı millet esaslı olmalı diye. Şimdi bunun üçüne de Rum tarafının itirazları var. Rum tarafı diyor ki evet eşitlik olmalı ama böyle egemen eşitlik belirleyici, kurucu millet esasına göre olmamalı. Ayrıca diyor ki işte kuzeyden evlerini bırakıp güneye yerleşen çok sayıda Rum var. Bunların bir kısmının mutlaka döndürülmesi lazım. Mülklerine gene yeniden kavuşmaları lazım vesaire. Şimdi bunları yan yana getirdiğimizde o zaman iki toplumluluk ortadan kalkıyor ya da büyük ölçüde sulandırılıyor. Zaten Rum tarafının isteği bu. İki kesimlilik de sulandırılıyor. Çünkü eğer Rum tarafından ciddi bir nüfus kuzeye gelip yerleşirse iki kesimliliğin anlamı kalmaz. Şimdi aslında gerek De Cuellar paketinde 84-86 gerekse Fikirler dizisinde Rum tarafının karşı çıkması ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterlerinin oluşturduğu bu planları reddetmelerinin temelinde de bu yatıyordu. Çünkü bu planlar Rum tarafının milli ideallerine ulaşmasına mani olacak esaslar içeriyordu. Her ne kadar Türk tarafının bütün istediklerini planlar bünyesinde taşıyor olmasa da.
Daha sonra Avrupa Birliği üyeliği çerçevesinde bir çözüme yöneldi Rum tarafı ve işin doğrusu Yunanistan'la birlikte bunu da başardılar. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girme hayali, gereksiz istekliliği vesaire de Rum-Yunan tarafının bu planlarına o yıllarda büyük ölçüde katkı sağlamış oldu. Ve sonuçta Annan planı ortaya çıktı. Bu plana göre ciddi sayıda Rum kuzeye gelip yerleşebilecekti. Şimdi özetle toparlamak gerekirse bütün bunlar şuraya geldi. Annan planına göre ciddi sayıda Rum kuzeye gelip yerleşecekti. Zaten Avrupa Birliği normlarına göre iki ayrı toplum, iki ayrı bölge aynı devletin sınırları içinde sürdürebilmek çok da kolay değildi. Bütün bunlar da Rumların lehine olmasına rağmen Rumlar toptan Türk tarafının havlu atıp bu mücadeleden vazgeçip Doğu Almanya'nın Batı Almanya'ya katılması şekline dönüşmesini beklediği için olayların bu Annan planına da hayır dedi. Ondan sonra yapılan müzakerelerde de Rum tarafıyla anlaşma yanlısı olan Mehmet Ali Talat ve sonra da Mustafa Akıncı Rumlarla müzakereleri herhangi bir noktaya getiremedi. Şimdi bütün bu sürecin sonunda gelinen noktayı şu şekilde analiz etmemiz mümkün. Rumlarla bir federasyon kurulması mümkün değil. Yani bu mümkün değil çünkü az önce dediğim gibi Rumların dediği şey şu. Bizim burada elimizde bir milli devlet var. Üniter yapıda biz bunun yapısının bozulmasını istemiyoruz. Bu yapının kuzeye genişlemesini istiyoruz. Kuzeydeki topraklar da bize katılır. Türkiye'den 1974'ten itibaren gelmiş yerleşmiş olanların büyük bir kısmı da gönderilir Türkiye'ye. Kıbrıslı Türklerin de beklentileri şu, böyle bir çözüm sürecinde üçte biri Türkiye'ye, üçte biri Londra'ya yerleşir. Geri kalan üçte birine de ozmosis diyorlar. Yani şöyle bir şey, hani bir büyük kazan suyun içine bir bardak su koyuyorsunuz. Yani Türklerin yapacağı etki budur bizim devlet yapımıza anlamında bir mantık geliştirmiş durumdalar. Bu şartlarda dolayısıyla Kıbrıs Rumlarıyla bir müzakere yapılmasının ve federasyona ulaşılmasının artık anlamı kalmadı. İkinci bir şey daha söyleyeyim ben size. Federasyonlar çok anlamlı çözüm süreçleri olmaktan çıktı. 1960'larda, 70'lerde hatta 80'lerde böyle çok etnili toplumsal sorunların yaşandığı yerlere hemen işte federasyon diye önerilirdi. Federasyonun gayet iyi bir yöntem olduğu, sorunları çözebileceği konuşulurdu. Ve bunun işte federasyonun değişik içeriklerde, değişik tasarımlarda olabileceği anlatılırdı.
Ve sanki sihirli bir çözüm modeliymiş gibi sunulurdu. Ama 1980'lerin sonlarında, 90'lı yıllarda gördük ki federasyonlar birbiri ardına parçalandılar, dağıldılar. Bunlardan Yugoslavya gibi çok kanlı şekilde dağılanlar olduğu gibi, Sovyetler Birliği gibi kansız olsa da ayakta kalamayanlar oldu. Onlardan Sovyetlerin etkisinde olan Çekoslovakya iki milletli bir yapıya dayanan federasyondu. Onlar da ayrıldılar. Onlara belki biraz böyle burun kıvıran, canım aman işte sosyalist federasyonlardı, oradaki mesele şey değildi. Federasyonun ayakta tutulamaması değildi. Onların ekonomik yapıları, sosyal yapıları farklı olduğu için devlet düzenleri sürdürülemedi. O yüzden dağıldılar diyenler daha sonra Avrupa Birliği içindeki federasyonların dağılmayla yüz yüze geldiğini görünce çok şaşırdılar. Mesela İspanya, eğer geçtiğimiz yıllarda Avrupa Birliği ve Amerika çok büyük baskı uygulamasaydı en az ikiye, belki de şu ana kadar üçe dağılmış olacaktı. Ama İspanya'nın orta vadede tek bir devlet olarak kalabileceğini, bugünkü şekliyle varlığını sürdürebileceğini düşünmek fazla iyimserlik olabilir. İngiltere dağılabilir. İngiltere zaten tipik bir federasyon da değil, kendine özgü yapısı var ama mesela Brexit'in tam uygulamaya girmesinin ardından İskoçya'nın İngiltere'den ayrılması ihtimali kuvvetli bir ihtimale dönüşüyor. Belçika neredeyse dağılmış bir görüntü veren bir yapıda. Bütün bunlar da beraberinde şunu getiriyor. Mesela yıllarca Türkiye'de efendim Avrupa Birliği'ne girip de bölünen ülke var mı lafı konuşulurdu. Evet, demek ki oluyormuş. Yani böyle çok kesin, belirgin ifadelerle Avrupa Birliği'nin her derde deva olduğunu savunmak da pek kolay değilmiş. Şimdi tekrar demek ki bir de toparlamaya gelirsek, bir, Rumlarla bir federasyon yapmak mümkün değil. İki, federasyonlar bu tür sorunların çözümü için iyi bir model değil. En doğrusu her iki tarafın kendi devletini sürdürmesi ve bu devletler arasında ikili iyi ilişkilerin kurulabilmesi. Dolayısıyla hafta sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sayın KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın deklare ettiği iki devletli çözüm oldukça mantıklı bence. Bundan başka bir çözüm de kalmamış durumda. Ayrıca şunu unutmayalım. Doğu Akdeniz'in jeopolitiği olağanüstü değer kazanmış, olağanüstü önem kazanmış durumda. Şöyle ki eğer bir bölgenin jeopolitik açıdan bir borsası olsa, şu anda bence Doğu Akdeniz neredeyse Basra Körfezi değerinde, öneminde bir hal almış durumda. Bu kadar önemli bir bölgeden Türkiye'nin sonuçta çekilmesi anlamına gelecek herhangi bir federal çözümü Türkiye niye kabul etmeli? Bana sorarsanız kabul etmemeli. Türkiye'nin varlığı adada devam etmeli.
Ayrıca Rumlarla Türkler arasında hiçbir güven olmadığı dikkate alınırsa Türkiye ile Yunanistan arasında Ege'deki sorunlar konusunda hiçbir ilerleme sağlanamadığı, Yunanistan'ın maksimalist taleplerinin devam ettirildiği, Kıbrıs'taki Rumların aynı şekilde adeta kuzeyi ele geçirmek, haç dikmek, Türkleri denize dökmek gibi lafları çok sıklıkla kullandıkları bir dönemde kalkıp da ısrarla federasyon oluşturalım, oluşturmaya çalışalım diye konuşmanın bir anlamı yok. Dediğim gibi ayrıca bölgenin jeopolitik önemi ve değeri Türkiye'nin bölgeden çıkmaması gerektiğini ortaya koyuyor. Şimdi bütün bu çerçevede bakıldığında demek ki iki devletli çözüm akıllıca bir yöntem ve bunun devam ettirilmesi için elimizden gelenin de yapılmasında büyük fayda var. Bir başka şey de şu: İki devletli bir çözüm bugün içinde bulunduğumuz çok kutuplu dünya düzeninde daha mümkün. İki kutuplu dünya düzeninin kendine özgü kısıtlamaları vardı. Tek kutuplu dünya düzeni ise özellikle Türkiye için adeta bir stratejik cehenneme dönüşme riskini beraberinde getirmişti. Neredeyse tek kutuplu dünya düzeninde Amerika'nın bölgede yaptığı her şey Türkiye'nin aleyhine cereyan ediyordu. Mesela birkaç örnek vermek gerekirse Türkiye'nin en önemli dış politika konularında sürekli olarak Amerika'yı karşımızda görmeye başladık. PKK-PYD yoluyla bir büyük Kürdistan kurulması projesi ki en büyük zararı Türkiye'nin toprak bütünlüğüne verecektir. Allah'tan Türkiye bu projeye karşı hem Suriye'de hem de Türkiye'nin içinde mücadele ediyor. Her ne kadar geçmiş yıllarda mevcut hükümetin bu konularda çok büyük hataları olmuş olsa da şu anda o hatalarından geri dönmüş, daha dikkatli bir politikayı benimsemiş görünüyor. Kıbrıs konusunda karşımızdakiler adeta Yunanistan ve Rumlar değil de Amerika gibi ve Ermeni soykırımı iftiralarında da yine ısrarla Amerika'yı buluyoruz karşımızda. Sadece birkaç örnek verdim. Diğer böyle ilk anda gözümüze çarpmayan pek çok konuda da Amerika'nın bir takım tehlikeli planları, bir takım tehlikeli tasarımları, tasavvurları hep karşımızda duruyor. Şimdi bu tek kutuplu dünyada, dünya düzeninde belki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması ve iki devletli bir çözüme ulaşılması o kadar mümkün olamayabilirdi. Gerçi adımlar atılsaydı, mesafe kat edilseydi mümkündü. Ama farz edelim ki daha zordu.
Ama şu anda çok kutupluluğa evrilmiş olan dünya düzeninde Türkiye gibi orta büyüklükteki bir ülkenin eline epeyce fırsatlar geçecek, epeyce imkanlar geçecek. Geçiyor da zaten, dikkat ederseniz. Mesela Azerbaycan-Ermenistan ihtilafında, Doğu Akdeniz'de pek çok başka konuda Rusya Türkiye ile işbirliği yapmanın yollarına bakıyor. Amerika Türkiye üzerindeki baskıyı, eski baskı gücünü kaybettiğinin farkında ve bu konuda neler yapabileceğini düşünüyor. Gerçi bazen hainane şeyler de yapıyor. İşte yok Türkiye aleyhine bölgedeki ülkeleri bir araya getirerek bir ittifak oluşturmaya adeta çalışır gibi girişimlerini de görüyoruz. Ama burada tabii Türkiye'nin kendi dış politikasından kaynaklanan hatalarını da vurgulamak lazım. Aynı anda Suriye ile, aynı anda İsrail'le, Mısır'la, Körfez ülkeleriyle, herkesle kavgalı olmanın Türkiye'nin Yunanistan'a ve Rum kesimine karşı yürüttüğü mücadelede elini kuvvetlendirmiyor, hatta zayıflatıyor. Bunları biliyoruz. Şimdi özetle de demek ki bir değerlendirme daha yaparsak, çok kutuplu dünya düzeninde bu tanınma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması daha mümkün bir senaryodur. Zaten nedense Türk basınında yeterince yer almayan bir husus var. O da şu, Pazar günü Sayın Cumhurbaşkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret ederken, orada Ersin Tatar'la birlikteyken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Ersin Tatar'ı arayarak kendisini resmi bir ziyaret için Bakü'ye davet ettiğine haber aldık. Bu bence çok önemli bir başlangıç ve Kıbrıs sorununun tarihindeki en önemli kırılma noktalarından birisi olarak tarihe geçecek. Bu da şu demek, yani Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev diyor ki, kardeşim Kıbrıs konusunda Türkiye'ye karşı bizim görevimiz neyse yerine getirmeye hazırız. Buyursun Ersin Tatar kardeşimiz gelsin Bakü'ye, biz kendisini devlet başkanı olarak ağırlayacağız. Devlet başkanı protokolü uygulayacağız. Vaktiyle aslında yanılmıyorsam 2008'de de KKTC Cumhurbaşkanı'na benzeri bir protokolü uygulamıştı Azerbaycan. Ama o zamanki Cumhurbaşkanı ya da 2006'da pardon, o zamanki Cumhurbaşkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığına inanan birisi değil. Şimdi çok anlamı olacak bu girişimin. Çünkü Azerbaycan'ı Kıbrıs Rum tarafı ve Yunanistan yıllarca hep şöyle tehdit ettiler. Dediler ki eğer sen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya kalkışırsan biz de o zaman bu Karabağ'daki uyduruk Ermeni yönetimini tanırız. Ha şimdi Azerbaycan bütün topraklarını ele geçirdi. Ki onunla da ilgili de bir sohbet yapacağız inşallah.
Şimdi bundan sonra Azerbaycan'ın korkacak bir şeyi kalmadı. Çekinecek bir şeyi kalmadı. Türkiye'nin bu çok kutuplu dünya düzeninde iyi ilişkiler ve dostluğunu kazandığı çok sayıda ülke var. Pakistan bunlardan biri, başka bazı Müslüman ülkeler, Afrika ülkeleri, şunlar bunlar. Bu belli bir sayıda ülkenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasıyla sonuçlanabilir süreç olarak. Dolayısıyla atılan adım doğru, yapılanlar ise bu çerçevede stratejik bir planlamaya tabi tutularak ısrarcı olunursa sonuç alınabilecek cinsten. Son olarak burada benim önerim var, o da şu: Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adını da değiştirmek lazım artık. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sözü aslında 1975 yılında ilan edilen Kuzey Kıbrıs Türk Yönetimi sözünden geliyor. Ve her zaman iki devletin bir federasyon kurması mantığı beklentisi üzerine inşa edildiği için bütün bunlar o çerçevede bir isim seçilmişti. Yani Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olacaktı. Öbür tarafta Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti olacaktı. Bunların ikisinin toplamından Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla bir devlet ortaya çıkacaktı. Fakat maalesef Batılı dünya buna izin vermedi. Haksız ve adaletsiz bir biçimde Rum tarafını 1960'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'ymiş gibi tanımaya devam etti. Kıbrıs sorununu olabildiğince çetrefil hale getirdi. O yüzden içinden çıkılmaz hale geldi. Bu bir Gordiyon düğümüne dönüştü. Bunun en güzel yolu da Büyük İskender'in yaptığı gibi düğümü kılıçla kesmektir. Bunun yolu da iki bağımsız egemen devlet politikasını belirleyip bunda ısrarcı olmaktır. Şu anda yapılan da budur. Arkadaşlar bundan sonra Kıbrıs'la ilgili başka videolarda, sohbetlerde de birlikte olacağız. Özellikle Kapalı Maraş'ın açılması, oradaki Rum mülklerinin tasfiyesiyle ilgili olarak izlenecek yöntemler neler olabilir? Kıbrıs konusunda atılacak adımlar neler olabilir? Bunlarla ilgili başka sohbetlerde de inşallah bir araya geleceğiz. Bu arada hem kanalımı izlemeye devam edin hem de lütfen beğendi butonuna basıp hem de abone olmayı unutmayınız.